Bırakabileceğiz. Biraz kısabiliriz tabii.
Sistemimiz hem uzaktan kumandalı hem de manuel olarak çalıştırılmaz prensip kullanabiliyoruz. Şu an e, kumandayla kumandası o komutu verdik ve sistemimiz devreye girdi. Burada mazot kullanmıyoruz, benzin kullanmıyoruz, rüzgar enerjisi kullanmıyoruz, güneş enerjisi kullanmıyoruz. Artı mobil olan bir jeneratörden bahsediyoruz. Bu şu anki mevcut olan ürün üç K W'lık. Fakat bunu yüz seksen K W'ya kadar çıkartabileceğimizin garantisini verebilecek kadar alt çalışmalarını yaptık, bitirdik. Ve e, hayata sokmaya çalışıyoruz. Derdimiz şu an bu. İşte kullanıcı olarak dediğiniz zaman en çok ihtiyaç duyulan tarım alanında, e, çiftçinin su çekmek için veya ne bileyim tarlasında aydınlatmak için, ne bileyim e, barındığı bu yayladaki evler için, seralar için düşünüyoruz. Çünkü başka bir proje daha var. O projeyle birleştirip seralarda donmayı önlemektir. Es- esas amacımız o. E, tarım sorunu var dünyada genelinde zaten. Onunla ilgili bir çalışmayla zaten yola çıktık. E, sistemin içinde on iki watt yüz amperlik bir akü var. Yükseltilmiş bir enerji şeyle, e, voltajda. Burada D C bir motor, motorumuz var. D C motorun sürücüsü buradan almış olduğu jeneratörden üç K W elektrik üretiyor. Ve üç K W elektrik üretirken burada beş yüz wattını da kendi sistemini beslemeye kullanıyor, şarja kullanıyor. Onun için dışarıdan bir enerjiye ihtiyaç duymadığı gibi sürekli kullanılacak bir şey. Daimi olarak on iki saat çalıştırabiliyoruz. üç saat dinlenmesine ihtiyacı oluyor o arada. Tabii bu iklimsel ve bölgesel olaraktan hesaplarken Antalya için bunu, Akdeniz bölgesi için özellikle konuşuyoruz. Tabii doğu yerlerde bunu yirmi dört saat çalıştırsak da bir sorun yaşamadan elektrik enerjisi alabileceğimiz bir şey. Parçası ithal olmakla beraber bir birçok parçayı da Türkiye'de ürettirebileceğimiz altyapısı var olan firmalar var. Mevcut hala onu araştırdık ve bir, bir, birkaç kişisiyle de görüşülüyor şu an. Ağırlık olarak aşağı yukarı yüz dokuz kilo falan şu an. E, mobildir. E, her yere taşıyabiliyoruz. Yükseklik yüz dört santim, tekerlekleri dahil olmak üzere yüz dört santim, genişliği altmış santim, eni elli beş santim olan bir kabinin içinde olan her şey bir kabinin içinde. Bir prototip olarak zaten bunu hazırladık. Seri imalatla ilgili de alt çalışmalarımızı da yapıyoruz. Bir an önce e, Ticaret Bakanlığı'ndan ona yeterli izinleri alırsak seri imalata geçeceğiz. Halka, devletimize kazandırmak amaçlı. E, maliyet açısından da şu anki e, ithal parçalarla aşağı yukarı üç bin dolar civarlarında bir rakamı buluyor satmaya kalktığımız zaman. Ama biz bunu o e, Türkiye'de ürettirebilirsek ki istediğimiz rakamlara ürettirebileceğimizi de biliyoruz. Aşağı yukarı satış fiyatımız da otuz otuz beş bin lira civarını bulacak. Birçok yerde kullanılabilir. Hatta, hatta şöyle söyleyebilirim. E, askeriyenin e, uç kule, kulelerinde, sınır ötelerinde, bir takım yerlerde, kulelerde gözleme ihtiyacı duyulan yerde, enerjiye ihtiyaç duyulan yerlerde kullanılabilir. Güneş enerjisinde bir çevre kirliliği, gözden görünen bir çevre kirliliği var. Biz bunu gözle hepimiz, yani görsel kirlilik var.
Görsel kirlilik sadece.
Bunun öyle bir derdi yok. Ondan sonra e, güneş çıkmadı, işte güneş doğmadı da güneş enerjisi arayacağım derdi yok. E, rüzgar enerjisi olsa bir dağın tepesine dikecek haliniz yok. Birçok yerde ihtiyacı karşılayacağını düşündüğümüz için bunu tasarladık.
Peki
Ama e, büyük modellerimizde yüz seksen K W'ye kadar olanını yapabileceğiz. Patent başvurusu B G Enerji tarafından yapıldı. E, askıdan düştükten sonra zaten direkt hemen Ticaret Bakanlığı'na gidip ve Enerji Bakanlığı'ndan almamız gereken izinler alınacak bir an önce. E, faydalı enerji dediğimiz bunda mevcut hala hazırda şu an iki buçuk K W kullanabiliyoruz. iki buçuk K W dediğiniz zaman aşağı yukarı e, bir klimayı, bir televizyonu, evin içinde on tane ampulü, bir bilgisayarı bunu çalıştırıyor. Ama tabii bu demek değildir ki bir evin içinde dört tane bilgisayarı aynı anda üç, üç M dediğimiz bizim modelimizde çalıştıramazsınız. Onu on M dediğimiz bir modelimiz var. on M'de tamamını çalıştırabileceksiniz. dört tane klimayı da çalıştırabilirsiniz. Ütünüzü de yapabilirsiniz. Çamaşırınızı da yıkayabilirsiniz. Evinizin aydınlatmasını da yapabilirsiniz. Tabii bu elektrik enerjisinin ulaştırılamadığı yerlerde çok çok hayatı kolaylaştıracak diye düşünüyoruz.
hayatı kolay.
Şiddeti fiziksel olarak duyuluyor. Biz sözlü olarak duyuyoruz. Genelde herkes dağılır ya evindeki boşanma görüşmesi. Yani e, kadına şiddet uygulayana da vur diyene de hemen hemen aynı ceza.